Abiniz geldi, iyi izleyin. Hop! Nasıl?
E a bunda dela bate, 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 bate.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Gülümse gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel. Sen misin ilacım? Ben
Bak bak sese bak. Ne oldu lan? Ahmet ne oldu? Oğlum. Ne oldu Ahmet?
Cırr cırr be amına koyayım, cırr cırr. Ananı sik.
Gıybet yapam, kul hakkına girem, alkol içem, sigara içem, annemi kandıram, babamı kandıram, yalan söyleyem, bütün günahları işleyem, zina yapam. Domuz eti yemiyorum, dünyanın en iyi Müslümanı benim.
Kenetlenmişsin kalbime, ilmek ilmek işlenmiş gibisin hasretinle yüreğime. Nereye böyle? Bileyim söyle.
Oğlum yengeniz arıyor. Yengeniz arıyor, toparlanın. Hazır ola geçin diye hadi. Aşkım, gönlümün sultanı, gönlümün güzeli, ruhumun başkomutanı. Merhaba, buyur. Emret öleyim, emret öleyim aşkım.
Sen mi öldürdün? Ben öldürdüm.
İvigo elektrikli ısıtıcılar hava durumunu sundu.
Sen mi öldürdün? Ben öldürmedim.
Bak Allah, kitap, Kur'an, dört büyük melek, yani kitap, unlu mamuller hepsi çarpsın.
Yoksulluğun, <clears throat> affedersiniz.
Yoksul, <clears throat> yoksulluğun, <clears throat> yoksulluğun.
Abi bak bu kız tam senlik, helal süt emmiş. Yaz numarasını mesaj at.
Ver baba.
beş yüz otuz bir üç yüz altmış dokuz otuz bir altmış dokuz.
Bu mu helal süt emmiş?
He.
Neresinden emmiş la bu sütü bu numarayla?
Fevzi! Fevzi!
Buyur Ömer abi.
Bir çekirge gibi sek lan. Öyle mi sekiyor çekirge?
Bak gör o zaman.
Adam iyi mi kırdın lan? Fevzi sen bir daha sekme koçum.
Yetimim ben, vurma bana.
Yetim piç.
Sakat kal hiç.
Yetim kızım.
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın? Ha? Varsa şu köşede kafana atarım. İtirazın varsa söyle.
Şimdi buradan sağa dönüş yasak. Sola da yasak. O zaman diklemesini poloya yapıştıracağım. Polo!
Nereden öğrendin bu edebiyatı? Nereden öğrendin orospu çocuğu?
Çekirdek yiyen insan kendisine saygısı olmayan bir kancıktır.
Kanka şu senin hoşlaştığın kız değil mi lan?
<laughs> Sus lan öküz, çaktırma.
Değil mi lan, değil mi?
Odaları boş gelir, lümüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş.